Arkadaşlar, bugün bir çekiliş hakkında konuşacaktım. Hesabımı çekilişe koyuyorum. Karakterlerimi göstereyim ilk baştan. 20 rütbelik bir şeyli var. Aksesuarla. Nita alt seviye, pek bir şey değil bu. Colt'un aksesuarı var. Tamam. Bull 15 rütbe. Jessie'yi pek kullanmıyorum zaten. Brock'u da kullanmıyorum. Dynamike var burada. Bo. Tick. 8 bit rütbesi düşük. Yani kolay. El Primo'nun aksesuarı var. Barley. Poco. Rosa. Rico. Rico'nun bu arada yıl aksesuarı çıkabilir. Oranımı şimdi göstereceğim. Oranın aksesuarı var. Penny 5 rütbe. Carl. Jackie. Bibi. B. Mo. Mr. P ve efsanevi Sende. 6475 kupa. Evet, çekilişe katılmak isteyenler yoruma yazsın. Ben başka bir videoda atacağım çekilişin bitiş süresiyle ilgili. Görüşmek üzere.